Herkese merhaba. Tonguç Akademi 8. sınıf kanalına hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Derin Ataç, memnun oldum. 8. sınıf benim için tüm hızıyla başladı. Gerçekten 12 Eylül'den bu yana nasıl geldiğimizi bile anlayamadım. Ve bugüne kadar günlerim çok doluydu. Hiç boş vaktim yoktu. Tamam, abartıyorum. Boş vaktim elbette vardı ama bayağı kısıtlıydı. Özellikle geçen hafta öğretmenler bir sürü ödev yığdı. Bir yandan ödev yapmaya çalışıyorum, bir yandan artı soru çözmeye çalışıyorum, bir yandan da video çekmeye çalışıyorum ve gerçekten çok yoğun ve karışık bir haftaydı benim için geçen hafta. Ben gerek 7. sınıfta olsun gerekse geçtiğimiz yaz tatilinde kendimi moral ve motivasyon olarak iyi hazırladığımı düşünüyorum. Ufaktan çalışmaya yazın başlamıştım. Sağ olsun Tonguç Akademi'de 7'den 8'e kampıyla bizi desteklemeye devam etti. Çok teşekkür ediyorum Tonguç Akademi'ye de. Bu yaz kampı sayesinde konulara hafiften ısındım. Kendimi sıkmadan tatilimi çok güzel bir şekilde yaşadım. Hatta detayları öğrenmek isterseniz kanalımda da bununla ilgili bir sürü video paylaştım. Bu arada LGS'ye tam 8 ay kaldı. Ve ben bu 8 ay boyunca uygulayacağım bazı önemli kararlar aldım. Bunlardan biri bir etüt merkezine yazıldım. Şöyle düşündüm. Evde çalışmaktansa bir etüt merkezinde çalışmanın benim için daha verimli olacağını düşündüm. Çünkü evde çok fazla dikkatim dağılabiliyor. Okuldan etüt merkezine, etüt merkezinden de eve geliyorum. Tabii bu belli günlerde, her gün gitmiyorum. Belli günlerde gidiyorum. Gayet de güzel bir karar olduğunu, iyi bir karar olduğunu düşünüyorum. Umarım da işe yarar. Ayrıca etüde gittiğim zamanlarda ödevlerimi yaparken takıldığım yerde oradaki hocalara da sorabiliyorum. Bence gayet güzel oldu. Aldığım bir diğer önemli kararsa diyete başlıyorum. Hayır, öyle bir diyet değil. Sosyal medya diyeti. Şöyle ki bunda çok fazla zaman kaybettiğimi fark ettim. Yani 1 saat, 2 saat en az telefona bakıyorum. Sosyal medyaya bakıyorum ve bu gerçekten 8. sınıflar için çok kötü bir şey olduğunu da biliyorum. Sosyal medyayla arama biraz mesafe koymaya çalışacağım. Bunun için de bir programım var. Daha doğrusu telefonumun bir uygulaması. Adı Dijital Sağlık. Kaç saat telefona baktığınızı gösteriyor. Haftalık ve günlük olarak. Ve ekran süresini, daha doğrusu uygulamaları ne kadar bakacağınızı sınırlayabiliyorsunuz. Uygulama zamanlayıcısına tıklıyorsunuz ve burada mesela Instagram'ın yanındaki kum saatine tıkladığınızda, ki tıklayamadım, kum saatine tıkladığınızda burada size bir sayaç gösteriyor. Kaç saat bakacaksın, kaç dakika bakacaksın diye. Hemen şuraya 15 dakika diyelim. Bu şekilde 15 dakika bakacağım diye. Bu hafta içi, o da çok aşırı sıkılırsam 15 dakika bakacağım. Hafta sonuysa bu 20 dakikaya çıkabilecek. Böyle ayarlayacağım. Çünkü yani arama gerçekten bir mesafe koymazsam çok kötü olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim okula. Siz okulda derslerinizde neredesiniz? Hepinizi bekliyorum yorumlara, birlikte konuşalım. Biz matematikte üslü ifadelerde işlemlere geldik. Türkçe'de cümlede anlamı, sözlükte anlamı, fiilimsileri bitirdik. Galiba cümlenin öğelerine geçeceğiz. İnkılap'ta ikinci ünitede cephelere geçtik. Hatta en son Kafkas cephesini işlemiştik. Fende ikinci ünitede kalıtıma geldik. Dinde birinci ünitede Hazreti Musa'ya geldik. İngilizce'de de birinci ünitede Teen Life'dayız. Böyle dönüp dönüp tekrar ediyoruz falan, kelime çalışıyoruz o şekilde. Şu ana kadar verilen ödevleri bitirdim. Bir tek ek çalışma kaldı. Onu da Tonguç Akademi'nin Dinamo kitabından yapacağım. Dinamo kitaplarından gayet memnunum. Çünkü pekiştirme yapabiliyorum ve pekiştirme yapmak yeni nesile geçmeden önce gayet güzel oluyor. Ondan şimdi Dinamo Türkçe ve matematikten çalışacağım. Hadi o zaman çok konuştuğumu fark ettim. Gelin birlikte ders çalışmaya başlayalım. Şimdi 40 dakikalık sayacımı başlatıyorum. Ben şöyle bir sistem uyguluyorum. 40 dakikaya 10 dakika. Daha iyi oluyor. Okul gibi oluyor. Şimdi öncelikle Google Asistan'dan ne isteyeceğim? Yazı tura atmasın. Çünkü ikisi arasında karar veremedim. Yazı tura atar mısın? Tura olacak bakalım. Tura geldi. Matematik çözüyorum. Matematik çözmemi istiyor zaten Google Asistan. O zaman başlıyorum.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hem bugüne kadar neler yaptığımı anlatmış oldum, hem de birlikte ders çalışmış olduk. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.